Evet, oyunumuzun sonunda kontrol edebilecek bir küp koyduk ama şu an hiçbir kod olmadığı için oradan üstünden geçsek hiçbir şey değiştirmeyecekti. Şimdi Box Collider'ın da bunun triggerlandı mı, yani dokunuldu mu diye bir tik var. Bunu koyuyorum. Çünkü böyle kontrol edeceğiz. Ardından scriptslerime geri geliyorum. Şuraya yeni bir C Sharp script ekliyorum. Adına da oyun sonu diyorum. Yani oyunu bitirecek olan script. Ve buraya gerekli kodlamaları yaparak, gerçi bunu şeyin içine sürüklememiz lazımdı. Onu Visual Studio Code açıldıktan sonra şöyle geliyorum. Önce kodlamasını yapalım o zaman. Ardından sürükle bırakla kodu kimin çalıştıracağını söyleriz. Şimdi şurayı bir temizleyelim. En başından beraber yazalım. Şimdi bazı değişkenleri en başından tekrar yazalım. Şimdi bazı değişkenlere ihtiyacım olacak. Bunları teker teker burada tanımlamam gerekiyor. Bunlardan biri public game object, game objelerimizden oyuncuyu alacağız. Player bizim John Lemon'ımız olacak. Bir tane public değişken daha olacak. Bu tam, yani küsurat ondalıklı bir sayı olacak ve bu görünme süresini ayarlayacak. Görünme süresi neyin görünme süresi? Ee, ekranın sonunda bittiğinde hani ne kadar sürede görünecek, hani yavaş mı ağır mı falan diye. Bunu biz başlangıçta bir float, yani bir saniye olarak tanımlayabiliriz. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. Görünme süresi tamam. Bir tane daha public değişkeni yazamadım. Bir tane daha public değişkenimiz var. Bu da Canvas Group. Bu hani tanımlamıştık ya biz kazanma image'ini. Bunu burada tamamlayacağız. Zafer image Canvas Group anlamak için sonuna da C G yazıyorum. Canvas Group olduğunu anlamak için. Uzun uzun da yazabilirdim. Sıkıntı yok. Bunlar sadece verdiğim, benim verdiğim isimler. Bir tane doğru yanlış tanımlayacağım. Bu doğru yanlış şöyle olacak. Player e, çıkışta mı? İşte çıkıştası false olacak. Daha çünkü çıkışa gelmedi ama oraya değdiğinde biz bunu true'ya çevireceğiz. Ne olacak? Aa tamam, oyuncu çıkışa gelmiş oldu olacak. Bir tane daha private değişken. Bunlar tek bu fonksiyon tarafından kullanılacağı için public yazmamıza gerek yok. Bir de zamanlayıcı. Zaman değişkenini tutacak bir değişkenimiz olacak. Bizim toplamda beş tane değişkene ihtiyacımız var. Ama şimdi fonksiyonlara da ihtiyacımız var. O yüzden biz bu trigger enter'ı, yani dokunma, dokunuş girişini üç boyutlu oyunlarda şu şekilde kontrol ediyoruz. Bir geri döndürmeyen bir private fonksiyon yazıyoruz. On trigger enter diyoruz. Parantez içine collider other. Bu collider other buna değen diğer nesne oluyor. Hemen bu köşeli parantezlerimi açıyorum. If diyorum. If bu other objesi bize değen öteki objenin game object'i şöyle Game object'i eşit eşit player'sa, yani John Lemon'sa. Tekrar bunun içine şey alıyorum. Player çıkışta değişkenimizi true yap. Evet. Bizim John Lemon'ımız buraya geldi ve oyunu bitirebilirsin. Yani bizim John Lemon'ımız burada. Bir diğer fonksiyon update, yani sürekli çalışacak bir fonksiyon olacak. Private void um, update diyorum. Ardından parantez, köşeli parantezlerimi açıyorum. Süslü parantezlerimi açıyorum ve burada if diyorum. Bu player'ımız çıkışa geldiyse. Şimdi çıkıştayı doğru yaptık ya. If player'ım çıkıştaysa oyunu sonlandır diye bir fonksiyon. Dir tabi, I harfi yok. Sonlandır diye bir fonksiyon yazıyorum. Bu fonksiyonu da hemen altında değişti. Çünkü böyle bir fonksiyonumuz yok şu an. Yine private geri döndürmeyen void bir fonksiyon yazıyorum. Bu sefer oyunu sonlandır diyorum. Böyle yine şunu koyuyorum. Ee, süslü parantezlerimi açıyorum. Ardından burada bazı işlemler yapacağım. Biz timer'ımızı ekleyeceğiz. Ne ekleyeceğiz? Süremizi. Çünkü bilgisayarın çalışma hızından ziyade saniyelerle e, işlenmesini istiyorum bunun. Noktalı virgülümüzü tabii ki unutmuyoruz. Zafer image'imizin canvas grubunun alfası. Yani alfa dedik ya, sıfırdan bire gözüküyor, yavaşça efekt oluyor falan diye. Bu süre boyunca süreyi bizim görünmesi istediğimiz süreye böleceğiz. Ne olacak bu sayede? Yavaş yavaş gelmiş olacak ekrana, birden gelmekten ziyade. If diyorum şimdi buraya düzgün çalışması için. If timer'ımız bizim e, görünme süresinden büyükse, yani süre bittiğinde application nokta quit, yani o uygulamayı kapat diyeceğiz. Kodlarımız bu şekilde. Bir kontrol edip kodlarımızın çalışıp çalışmadığına bir bakalım. Gerçi daha kodumuzu sürükleyip bırakacağız. Ee, ve bir iki eksik varsa onları da kontrol edip kodumuzu son haline getireceğiz. Tamam, oyunum geldi. Şimdi bu kodu alıp kontrol edilmesini istediğim cube'uma bıraktım. Çok güzel. Ama cube'umun içinde Zafer image'imi tanımıyor. Buradaki Zafer image'imi aldım. Buradaki script'teki Zafer image C G'nin içine koydum. Şimdi oyunu çalıştırıp oraya değdiğimde ne olacağını bir gözlemlemek istiyorum. Oyunun seslerini kapatıyorum tekrardan. Şimdi sağa doğru, ya oyunun soluna göre gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Kübü koyduğum noktaya geldiğimde hiçbir şey olmadı. Hemen durdurdum. Bunu şu şekil yapalım. Kübe değdiğinde teması olmuyor sanırım. Şu kübü buradan aslında şöyle bakıyorum. Silebiliriz. Sağ tıklıyorum. U I diyorum. Ee, U I'dan mı? üç D object. Ha, cube ekliyorum. Bir tane daha ekliyorum. Hiç sıkıntı yok. Bunu tekrar yerleştiriyorum. Şu şekilde hazır görünürlüğü açık iken. Şu şekil çekiyorum. Tamam.
Şöyle temasını da yaptım. Z'sini büyütüyorum. Yine Box Collider'ına tiki verdikten ve kodu buraya sürükledikten sonra zaten çalışacak. Çalışması gerekiyor. Tekrar oyunumu çalıştırıp bir de böyle deniyorum. Oyunumun seslerini kapattım. Geldim, geldim, geldim. Çarptığımda hiçbir şey olmadı. Burada iki büyük etmen var. Te- tekrar oyunu tekrar kübümüzü oluşturup scriptimizi ekledikten sonra oyuncu ve Zafer Image'i tanıtmadık bu koda. Zafer Image'i sürükleyip Zafer'e bırakıyorum. Oyuncumuz da kim çarptı bana diyor ya, John Lemon çarptı sana diyorum. Kardeşim diyorum. Bunu sürükleyip bırakıyorum. Ve bu seferki çıkışta göreceğim kazandın yazısını görüp göremeyeceğimi kontrol ediyorum. Oyun tekrar başladı. Sola doğru gidiyorum. Ekranda you made it, kazandın yazısını görüyorum. Şimdi tekrar sorunun orada olmadığını anlayıp burada olduğunu anladıktan sonra burayı silmiştik ya kübü. Şunu tekrar ayarlarını yapalım. Buradan transform'u vardı. Şu şekil büyütüyorduk. Tamam. Ardından mesh renderer'ını kaldırıyorduk. Görünmez oluyordu. Şimdi tekrar deneyelim. Görünmez iken de çalışacak mı bizim oyun sonu kodumuz? Hemen yürüyorum oraya doğru. Ve you made it dedi. Görünmez olmasına rağmen artık kodum sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Evet, oyunumuza şimdi bizi yakalayacak düşmanların, bizi yakalamakla görevli olan kişilerin eklenmesini sağlayacağız. Oyun şu şekilde başladığına göre mesela şöyle uzaklaşırsak, mesela diyelim şurada Gargoyle koyalım. Burada bizim düşmanlarımızın adı Gargoyle konulmuş. Bizi yakalasın. Onu nasıl koyacağız? Hemen buradan Models'e geliyorum, Characters'e geliyorum ve burada Gargoyle'um var. Gargoyle, Gar, Gargoyle'umu sürükledim ve buraya bıraktım. Ardından buradan şöyle çektim. Şöyle biraz daha yukarıdan falan bakacak olursak şu gizmosları da aslında kaldırabiliyor muyduk ya gridleri? Tamam, gridleri de kaldırdım. Şu şekil mi ya da denemelik şöyle mi bıraksam? Nasıl olsa burada yapmak önemli. Şu şekil şöyle şöyle sürükledim, çektim. Mesela böyle bıraktık. Tamam. Şimdi biraz da döndürebiliriz aslında bunu şu ayar ile şu şekil. Mesela buraya geldiğimizde bizi yakalamasını isteyeceğiz örneğin. Şimdi bunun bir animasyonu olması lazım. O yüzden önce animasyonlar kısmına giriyorum. Animasyonu var ama bir animatör ekliyorum. Buraya sağ tıklıyorum. Create e, animatör, animatör controller diyorum ve buraya Gargoyle diyorum. Çok güzel. Gargoyle'a tıkladıktan sonra Animations kısmından Gar Gargoyle'un animasyonu buraya sürükleyip bırakıyorum.
Ardından Gargoyle'un üstüne geliyorum. Animatörünü açıyorum ve bu animatör controller'ı e, Gargoyle'u buraya sürüklüyorum. Ardından bir oyunumu çalıştırıyorum denemek için. Evet, şu an Gargoyle'um animasyonlu bir şekilde çalışıyor ancak tabii ki ışığın içine girdiğimde ya da görüş alanına girdiğimde hiçbir etki yok. Bu yüzden Gargoyle'un beni görebileceği bir görüş alanı tanımlayacağım. Bunu da Gargoyle'a sağ tıklıyorum. Create Empty diyorum. Bir Gargoyle'nin kendi modeli var. Bir de bakış alanı diye bir şey tanımlıyorum. Burayı lokale çeviriyorum. Bakış alanını şöyle biraz daha farklı açıdan yapacak olursak şuna geçelim. Şu şekil, hatta şöyle döndürüp şuradan da ayarlayabiliriz. Şimdi bakış alanını biraz yukarı çıkartıyorum. Ee, şu şekil. Hop, bakış alanının tıklaması geçti. Biraz öne getiriyorum. Tamam. Şimdi Gargoyle'a bir şeyini ekleyelim de unutmadan. Capsule Collider diyelim. Ve Gargoyle'un sınırlarını bir belirleyelim. Şuradan şeyi açabiliriz tekrar, çizgileri. Şöyle aslında açmasak da olurmuş. Gargoyle'un e, collider'ını bir ayarlayalım bakalım. Radius'unu, gizmosları şimdi görebiliyorum. Şu, şuradan height'ını biraz yükseltiyorum. Şu şekil. Radius'unu küçültüyorum. Height'ını biraz daha düşürdüm. Radius'u küçük. Ee, Y düzlemindeki konumunu arttırabilirim şu şekil. Boyunu biraz daha küçültürüm. Evet, buraya değmesin. Yani içinden geçip gitmesin diye bu. Ancak bir de bakış alanının e, kapsül collider'ını yapmamız lazım. Nereyi görecek diye. Height'ı biraz yükseltebilirim. Radius böyle kalabilir. Bunu Y axis yerine Z axis yapıyorum ki baktığı alan olsun. Bir de başladığı tam noktadan değil de Z düzleminde biraz ittirirse tam görüş açısı olacak gibi bir şey olacak zaten. Şöyle radius şöyle yapsam, görüş açısını şöyle yapsam ve trigger'ını tabii e, kontrol etmek için e, trigger'ın olması lazım. Bunu da ekledim. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Şimdi kod yazacağız. Şimdi bu asset animation'ı kapattım. Models'i kapattım. Scripts'e geldim. Sağ tıkladım. Create C Sharp script ve buna gargoyle dedim. Gargoyle'ın bakış açısını kontrol edeceğimiz için burada bunu sürükledim. Bakış alanı kısmına bıraktım. Bırakamadım. Neden bırakamadım?
Tamam. Gargoyle'u sürükledim. Bakış alanı kısmına tekrar bırakmayı denedim. Tamam, bu sefer oldu. Sanırım orada bir bilgisayar yavaşladığı için böyle bir sıkıntı vardı. Şimdi Gargoyle'a çift tıklayıp scriptlerimi açıyorum. Şurada hemen bir önceki yöntemde yaptığım gibi değişkenlerimi hemen tanımlayarak başlıyorum. Game Object Player. Bu John Lemon'ın player olacak. Private Boolean, yine bir evet hayır tutacağız. Gördüğünü soracağız. Ve ilk başta görmüyor olacak tabii ki. Ardından update fonksiyonunun içine benim uzunca bir kod yazmam gerekiyor. Eğer gördüysen ne yapsın gördüysen bir vektör oluşturursun. Bu vektörün adı yön olsun benim. Baktığı yön ya. Ee, hemen burada player nokta transform position eksi transform, hop yanlış yazdım. Transform nokta position artı vektör up. Bu bizim baktığı yönü falan hesaplayan vektörümüz olacak. Tabii ki keşke bununla bitse. Bir, bir de oraya ışın göndermemiz gerekiyor. Bizim ray diye bir şeyimiz var. Oraya ışın gönderiyor. New diyorum. Ray. Nereye göndereceğim? Transform'umun position'ına. Tabii ki yön doğrultusunda. Çok güzel. Ardından ray cast hit diyorum. Bu neye eşit olacak? Eşit olmayacak. Bir tanım yapıyorum. Ray cast hit diye bunun ismini tanımladım. Ardından if physics physics nokta raycast ray virgül out ray cast heal. No, raycast hit daha doğrusu. Tamam. Çünkü öyle tanımlamıştık. Çok güzel. Süs parantezini açıyorum. Tekrar bir if döngüsüne girmek zorundayım. Raycast hit nokta collider nokta game object şey John Lemon'sa. Burada işte player'ı burada kullanıyorum. John Lemon'sa diyorum. Mesela debug nokta log yakalandın desin. Bizi uyarsın. Yakalandın. Tamam. Tabii ki bununla bitmiyor. Şöyle diğer fonksiyonları da yazmamız gerekiyor. Nasıl fonksiyonlar? Private void on trigger, yani görüş açısına girdiğinde on trigger enter, collider, other, bunları aynı şekilde yapıyoruz. Bir önceki kodda yazdığımız gibi. If other şey diyecektik tabi. Game object'ine bakacaktık. Game object'i player'a eşitse, yani John Lemon'sa gördü mü true olsun, yani görüyor olsun. Gördüm eşittir true. Tamam, çok güzel. Yani bunu böyle komple kopyalıyorum.
Yapıştırıyorum. On trigger exit diyorum. Trigger'dan çıktığında gördüğümde false olsun diyorum. Şunu şöyle geri çekip enter'a basıyorum. Bunu kaydediyorum. Bir programıma bakıyorum. Neler değişmiş. Bir çalıştırıyorum. Gerçi John Lemon'ı tanıtmadık. Bir onu tanıtsaydık önce bir e, tam çalıştırdıktan sonra aklıma geldi. Oyunun seslerini tekrar kapattım. Şimdi bakış alanındaki koda geldim. Bana bir player soruyor. Bu player'ımız John Lemon. Tanıttık şimdi John Lemon'u ona. Bir girelim bunun görüş alanına. Bakalım bize burada çıktı olarak yakalandığın çıktısını veriyor olacak mı? Yürüdüm. Girdim alanına. Yakalandın, yakalandın, yakalandın diyor. Çıktığım an yazı yazmayı kesiyor. Yakalandın yazısını bu şekilde çıkartmış olduk. Evet. Şimdi oyun sona erdiğinde ekran çıkıyordu ama yakalandın dediğimizde yakalan sadece e, logo olarak bir yakalandın yazısı çıkıyordu. Şimdi onu da halletmemiz gerekiyor. O yüzden Canvas'ın içine sağ tıklıyorum. Create diyorum, U I diyorum, bir image daha ekliyorum. Buna da yakalandın diyorum. Bu yakalandığının kaynak e, resmi ise buradaki yeşil yakalandın şeyini sürükleyip bırakıyorum. Tamam. Şimdi oyun sonunu için yazdığımız yerde bazı değişiklikler yapmamız lazım ki e, bu yakalandığı zaman farklı resmi, e, oyun bittiği zaman farklı resmi gösterebilsin. O yüzden scriptler kısmından oyun sonu kodumu tekrar açıyorum. Şimdi Zafer Image'in yanında yakalandın image diye bir image'im daha olacak. Onu hemen tanımladım. Yakalandın ya da yakalandı image olsun. Yakalandı image. Player çıkışta da player yakalandı diye bir değişken olacak. Player yakalandı. O da ilk başta yanlış olsun. Yani false olsun. Eğer diyeceğiz. Şurada bir public fonksiyon yazalım. Public void player yakalaması işte. Player yakala diyelim karışması diye. Player yakala diye bir fonksiyon, hop yazalım. Player yakala diye bir fonksiyon kurdum. Player yakalandığında player yakalandı değişkeni player yakalandı değişkeni true olacak. Hop, tamam, true olacak. Şimdi aşağı iniyorum. Burada bir update fonksiyonumuz vardı bizim. Sadece player çıkıştayı sorguluyordu. Buna bir else if ekledim. Else if player yakalandığı da buraya ekliyorum. Yine süslü, hop, süslü parantezimi açtım. Yine de oyunu sonlandırmasını isteyeceğim. Tamam, çok güzel. Şimdi her türlü bizim Zafer Image C G'mizi çalışıyor. O yüzden bunun içine bir değişken atayarak bunu yapabiliriz. Bir canvas group atıyorum buraya. C G olsun ismi. Ee, şimdi benden ama hangisini istediğini bekleyecek. Şimdi burada C G alfasını alacağız. Tamam. Artık değişken aldı ama bunun içine artık bir e, değişken atamamız lazım. Buradan da şunları alıyoruz. Zafer Image C G Z-, e, çıkışta ile sonlandıysa, yani player çıkışta, yani küple sonlandırdıysa, o sonra koyduğumuz görünmez küple zafer, yani bitirmiş olacak. Yakalandıysa da yakalandığı image C G'yi biz buraya yolluyor olacağız. Tamam. Şimdi Gargoyle'a tekrar geldim. Gargoyle'da biz yakalandın diye bir çıktı alıyorduk. Onun yerine şuraya bir değişken atayacağım. Diyeceğim ki public, e, oyun sonu class'ından oyun sonu diye bir değişken aldım. Burada da oyun sonundaki oyun sonundaki player yakala fonksiyonunu çağıracağım. Şimdi iki class'ı da, iki kodu da kaydediyorum. Oyunuma geri dönüyorum. Şimdi bakış al-, e, şeyi tanımıyor. Oyun sonu class'ının ne olduğunu tanımıyor. Onu tanıtacağız kodumuza. Bakış alanındayken. Bakış alanına geldik. Oyun sonu none diyor. Yok. Oyun sonu bizim cube'un içinde. Onu değiştirmemişiz ama bu kodu cube'un içinde yazdık. Cube alıp buraya sürüklüyorum. Sürüklüyorum. Ve oyunu bir çalıştırıp eksik gedik var mı bir kontrol ediyorum. Şimdi oyunun seslerini kapattım. Hemen yakalandın dedi. Şu an herhalde direkt görüş açısındaydı. Ama şu zaten şu resim çok küçük oldu. Onu da düzenledim. Yakalandığına girdim. Center'a tıkladım. Alt basılıyken şu en geniş olanını seçtim. Bir onu tam ekran yaptım. Bunu çözmüş olduk. Bakış alanına bir bakıyorum. Şu şekil. Ee, bakış alanında bir değişiklik var mı diye. Hmm. Direkt oyun açıldığı gibi yakalandın dememesi lazım ama bunu direkt başka yerden başlatalım biz. John Lemon'ı biraz uzaktan başlatalım. Onun yönüne girmesin. Acaba sorun o mu diye bir kontrol edelim. Sorun burada değil. Burada hata şundan kaynaklanıyor. Biz Zafer'i Canvas Group olarak tanımladık. Yakalandığını da orada kodda Canvas Group olarak ele aldık ama yakalandığın resmine bir Canvas Group eklemeyi unuttuk. O yüzden buraya Canvas Group ekliyorum ve alfasını sıfıra düşürüyorum. Aynı Zafer image'inde yaptığım gibi. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Evet, açıldığı gibi o ekran gelmedi. Şöyle önüne doğru gidiyorum. Görüş açısına girdim. Hata verdi. Hemen hatasına bakalım. Diyor ki yakalandın image of oyun sonu is not assigned diyor. Bakalım. Yakalandın image, yakalandı image. Oyun sonu. Hemen şuraya bir çift tıklayalım.
Kaçıncı satır diyordu o? Satır olarak yazmıyor. Unassigned diyor. Yakalandı image. Yakala, yakan, yakanlandı image. Ya burada yanlış yazmışız. Çünkü burada yakan, yakalandı image. Yakalandı image. Player yakalandı. Tamam. Böyle olması oyunu sonlandır. Tamam. Yakalandı image artık buraya düştü. Yakalandı image'i de şuradan bunu sürükleyip buraya bıraktım. Tekrar çalıştırıyorum ve artık tahminimce hata almayacağız. Çünkü artık yakalandı image'i de tanımladık. Şöyle geliyorum alanına, görüş alanına ve yakalandın diye bize bildirim geliyor. Sonlandırdım. Yakalandı, yakalandığında gelen ekranın, yakalandı ekranını yani kısaca yakalandı ekranın çalıştığını artık biliyorum. Ee, oyunun seslerini kapattım. Bir de sol tarafa doğru gidip oyun sonlanıyor mu? You made it dedi. Tekrar denemek gerekirse yakalandığını. Tabii onun bakış açısıyla da oynayabilirdik. Ee, hangi açılarda görüm istem, istenip istenmediğini. Sesi tekrar açabilirim ben. Şu an gaz lambalarının sesleri geliyor. Bilmiyorum size ulaşıyor mu? Şuradan kaçarken ucundan geldim, yakalandın dedi. Tabii bunun daha zor bir oyun olmasını istiyor olsaydık buradan hemen bakış alanına gelip buradan sen daha uzağa gör, daha büyük radius'u gör, biraz daha önden ol diyebilirdik. Evet, genel olarak bu seriden söyleyeceklerim bu kadardı. Oyun bu şekildeydi. üç boyutlu bir yakalanma korku oyununu bu şekilde oluşturabiliyoruz. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Devamı için de kanala abone olmayı unutmayın. Hoş, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.